Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kaplumbağa Köyü'ne gideceğiz ve size bir şey söylemek istiyorum. Bu söyleyeceğim şey, ilk önce söylüyorum dostlar. 25 abone olursak abonelerim yorum yazsın. Abonelerden birini seçeceğim ve onun istediği editi yapacağım. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Eğer sen de kendi editini istiyorsan, yani kendi istediğin editi yapmak istiyorsan beni buradan abone ol ve videoya like at. Hadi videoya başlayalım. Arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Ya da kutu açacağım burada. Bu kutuyu açacağım şimdi. Gördüğünüz gibi 50'lik, çok sevmiyorum. Ama açıyorum sizin için. Bakın arkadaşlar, bunlar çıktı. Şimdi altınım bitti. Bitirdim altınımı. Ha, çok komik. Ha, çok komik. Şimdi arkadaşlar, ben size bu açıklamayı yaptım. Ve Beaumont çölüne gidiyorum. Ve bu Beaumont çölünde bir şeyler yapacağım işte. Bilmiyorum arkadaşlar. Geldik şimdi. Geldik. Arabamızı sürüyoruz dostlar. Doblo arabayız. Doblo arabayız dostlar. Dostlar, bana abone olun he. Yanlış söyleme. Abone olun. Bakın size bir şey göstereceğim. Bayağı kişi biliyor zaten. Bakın, bu arabamızı da buraya giriyorsunuz. Fark etmiyor bunlar. Fark etmiyor. Buradaki altınları da alabiliyorsunuz. Böyle bir bug olmuş. Mesela böyle yapıyoruz. Arkadaşlar, benim şu an videoyu bitirmem lazım. Ama birazdan yeni video gelecek. Merak etmeyin. Herkese görüşürüz. Ve bay bay.